Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle, yani bu çok oldu ama olsun, kuzenimle birlikte V S atacağız.
Evet. Arkadaşlar yani yakalamışken çekelim dedik.
Aynen arkadaşlar, hem kuzenimle çektiğim videoları beğeniyorsunuz. Teşekkürler.
Arkadaşlar bugün V S atacağız.
Aynen bugün V S time.
Bakalım nasıl olacak. İyi bir video çıkar inşallah.
İnşallah güzel bir video çıkar. Aha, seçmeli değil. Neyse boş ver. E,
Team match, let's go.
bir dakika. Seçemedin mi?
Yok olmuyor. Yanlış koymuşum odayı.
Nerede? Bekle.
Değiştiremezsin ki.
Kendimi patlatayım bir dakika. Silahımı değiştireceğim. Sen de kendini bombayla patlatabilirsin. Silahını değiştir. Ben M yedi alayım, sen A K al. Tamam.
Okey.
Tamam hadi. İkisi de aynı, aynı şeye denk geliyor zaten.
Tamam M yedinin hasarı tabii ki de daha yüksek.
Yok, fark etmiyor. Neyse, neredesin? Neredesin Muhammed? Bak.
The blue team has scored for the first time!
Ben şu A K'yi alayım da A K ile fight'e devam ki.
Skarel var.
Reloading.
Scarella istiyorsan fark etmez bana. Sadece oto bir silah.
Enemy down. Cover me.
Ya bot gibi oynuyorum şu anda.
<laughs> Ayağını çeksene. Bu ne lan? A V M yok mu abi, A V M? Of, ezan okunuyor. Ben şu anda sana doğru geliyor mu?
Dead. Reloading.
Ya.
<laughs>
M yedinin hasarı yüksek. A K al.
Ben
A K, A K, A K. Ya, Skarel de ölürsem A K'yi alırım.
öleceğin.
Kill. Cover me.
Niye benim yerimde kalıyor?
E, düzgün bir yerde durmuyorsun ki, ben karşı. Sen arkaya bekliyorum. Falan dağılmıyor. Of.
Aa.
Beni gördün mü?
Neredesin lan? Pusucu ya.
Ya ne pusucusu, seni arıyoruz ha, gördüm seni.
Kesin arkalar şimdi. Lan neredesin?
Ya o kadar ses veriyoruz al.
Duyamıyorum ki.
Ya açık açık ortada bekliyorum.
Ben de ortadayım.
Ha gördüm.
Oğlum bak pusma, vaktimiz boşa gidiyor ya. <coughs> Pusma dedik o kadar.
Ya pusmuyoruz da gel işte.
Anca pusarak alıyorsun zaten.
Bekle, canımı yeniliyorum ben. Olsun. Ben aynı ortalarda şey yaparım.
Dead.
Oo, aç şeyde açık kaldı. Dürbünde açık kaldı. Değiştirdim, iki saat değişmedi.
Reloading.
Basamadım.
Bayağı hasar verdim bu arada da.
Aha, arkandayım.
Clear.
Arkandayım dediğimde niye oraya pusuyorsun yani? Şu konteynerin arkasına geçip pussana.
Gel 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 gel.
Dur bir şunu alayım.
Ortaya gel, ortadayım.
Aynen ortadasın.
Dead. Cover me.
Sen benden iyi mi sprey alacaksın?
Ya benim dürbünüm yok.
Bende de yok.
Ha? O da var.
A K'de dürbünsüz oynuyorum. Ya senin silahın ya. Hadi. Ben biliyorum senin nereden geleceğini.
Target down.
Son anda Muslera.
Ah canım.
Reloading.
Aa!
<laughs>
Canım bir oldu mu peki?
Sıfır şu anda.
Killing spree for
Senin gibi.
Lan nasıl oluyor?
the blue team!
Oğlum çok belli ediyorsun. Pembe pembe elbise giymiş bir de.
Ne yapayım, elbiseyim yok.
Kill.
Bak benim bir taktiğim var. Eğil kalk.
Ya öl artık. Öl.
Mamiki arkandayım.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Target down. Cover me.
<laughs> Oğlum hiç boşuna üfleme. Benden iyi sprey atamıyorsun.
Ya öl artık öl.
Expired.
Oğlum canım yarımken bile seni alıyorum ha. Ama benim reflekslerim iyidir. Arkadaşlar öyle övünmek gibi olmasın da yani. Ya bazı arkadaşlara karşı iyidir.
Adam kaleci ne oldu?
Orayı karıştırma. Orayı karıştırma. Bak bak nereye pustu acaba, yine bak.
Ortaya gel. Erkek. Er.
Ortada bekliyorum. Ya bu. Bir dakika.
Aynen ortada bekliyorsundur kesin.
Kör gözü.
Target down.
Sen körsün. Sen körsün. Eline A V M mi vardı senin?
Yok M iki.
M iki yüz. Aa!
Öl artık.
Biliyorum, dürbünü açtım yanlışlıkla. Ne oluyor lan? İnternet biraz kötü olabilir arkadaşlar. Biraz değil, ultra mega kötü olabilir, yanımdaymış. Son anda Muslera dermişim. Ama arkadaşlar benim tuttuğum takım asla değişmez. Galatasaray.
Bekle bir dakika.
Bir dakika ben de şu bildirimleri şey yapayım. Heh. Rahatsız etmiyor çok musun?
Gözüm kapalı öldürdüm seni.
Ben sana şimdi göstereceğim, gözün kapalı.
Ay.
Bak. Bak biz körüz zaten, görmeyeceğiz.
Ya öl artık.
Oğlum reflekslerim güçlü diyorum, anlamıyor musun? Oğlum neyse.
Bak bak pusucu.
Ne pusucusu lan? Eğil kalk yapak seni.
Şey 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 yapalım mı? Teklide birbirimize M yirmi dört gibi sıkak.
Bekle lan.
Git oraya. Git oraya. Teklide M yirmi dört gibi sıkacağız hadi.
Ha dur. A K mi?
He.
Oğlum hiç ölmezsin ki sen.
Git oraya değil.
No mercy.
Tekli sıktım oğlum ben zaten.
Ya tamam da oğlum. Şeye git yani be.
Anladım anladım.
Ha, orada kalabilirsin.
Kill.
Benimki ortada kalmış.
Ona rağmen öldüremedi ya.
Ya sekti işte.
Senin ayarları biz düzeltiriz şimdi. Şu video bitsin de. Hadi. Farklı taraftan gelme.
Killing spree for the blue team!
Oğlum ama ya adam kafası çıkarana kadar gebertiyor işte.
Ne? Hadi. Hadi. Jiroskop.
The blue team is in the lead.
Yine Allah rızası için. O daha kolay.
Tekli oynasam daha iyi.
Tekli oynarsan işini kolaylaştırırsın.
A V M.
Senin senin.
<laughs> Tamam ben seni öldürünce olmaz mı?
Öldürünce A V M yere düşmüyor. Sadece mermileri düşüyor.
Oo body yedi ya.
<laughs>
Aa, öl artık.
Neyse şunu yirmi beş yap.
Ben de M yedi yüz altmış iki aldım bekle.
Tamam, M yedi yüz altmış kilo ilk defa oynadım zaten. Where are you? Boşuna el kalk demiyoruz Muhammed biz.
Ya üç defa vurunca M yedi yüz alıyor diye milyon defa vurmam gerekiyor altıyla.
The red team doesn't have a lot of time left.
Nasıl bir saçmalıktır?
Sonra niye pusucu oluyorsun değil mi?
Expired!
Sen bu şeyi hediye de.
Bitti V S.
Tamam gel. Son bir kere daha öldürdüm.
Cover me!
Ve arkadaşlar burada bu Lily Bob'u öldürdük.
Blue team victory!
Lily Bob. Lily Bob.
Agam ben niye boşuna oynuyorum? Ben de M yirmi dört olaydı V S atar.
Sen de kas işte, ambar alayım yirmi dördü. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Bugünlük kuzenimle üç tane video çektik. Üçü de çok güzel videolardı. Tabi oynayabilseydi. Güzel videolardı hele. Ya oynayabildi de şu son e, arenada oynayamadı. Neyse arkadaşlar. De, diyecek istediğim bir şey var mı yani? Demek istediğim bir şey var mı?
Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Bay bay.